Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda öncelikle Brunei hakkında genel bilgiler vereceğim. Ardından Brunei'nin ülke bayrağından ve bu bayrağın anlamından sizlere bahsedeceğim. İyi seyirler. Asya kıtasındaki ülkelerden biri olan Brunei, 1984'te Birleşik Krallık'tan ayrılarak bağımsız oldu. Konum olarak Güneydoğu Asya'da Borneo adasının kuzeyindedir. Güney Çin Denizi'ne kıyısı vardır. Tek sınır komşusu Malezya'dır. Brunei bulunduğu konumla Okyanusya kıtasına çok yakındır. Ayrıca Singapur, Endonezya, Filipinler ve Vietnam bu ülkenin yakın çevresindeki ülkelerdir. Brunei'nin yüz ölçümü 5765 kilometre karedir. Borneo adasındaki en küçük ülkedir ve adanın küçük bir kısmını kaplar. Ülkenin nüfusu 450 bin civarındadır. Deniz kıyısında yer alan Bandar Seri Begawan, Brunei'nin başkenti ve en büyük şehridir. Brunei'nin resmi dili Güneydoğu Asya ve Okyanusya kıtasında yaygın olarak konuşulan Malayca dilidir. Ülkenin para birimi Brunei dolarıdır. Petrol ve doğal gaz Brunei'nin ana gelir kaynaklarındandır. Ülke bulunduğu konumla dünya deniz ticaretinin en yoğun olduğu bölgeye ve Malakka Boğazı'na yakındır. Bulunduğu coğrafya ve sahip olduğu kaynakların avantajıyla kişi başına düşen milli gelirin yüksek olduğu dünyanın zengin ülkelerindendir. Gelin şimdi Brunei'nin ülke bayrağına ve bu bayrağın anlamına bakalım. Brunei bayrağının tarihi geçmişi 14. yüzyıla kadar gider. Ülke bayrağı tarihte pek çok kez değişti. Günümüzde kullanılan bayrak ise Brunei bağımsız olmadan yıllar önce 1959 yılında kabul edildi. Brunei bayrağı dikdörtgen şeklindedir. Dikkat çekici, farklı ülke bayraklarındandır. Bayrağın zemini sarıdır. Brunei bayrağında göndere çekilen sol kısmından başlayarak bayrağın diğer ucuna kadar uzanan üstteki beyaz, alttaki siyah olmak üzere iki tane çapraz yatay şerit bulunur ve bu şeritler bayrağı ikiye böler. Bayrağın tam ortasında Brunei arması vardır. Kırmızı renginde olan bu armada iki el yana bakar. Ellerin tam ortasında yukarı bakan bir hilal ve hilalin üzerinde tören şemsiyesi ve kanat figürü bulunur. Hilalin içinde sarı renkli Arapça her zaman Allah'ın hizmetinde ve rehberliğinde yazar. Hilalin altındaki kırmızı şeridin içinde de sarı renkli Arapça ülkenin adı yazar.
Brunei bayrağındaki sarı renk Brunei Sultanı'nı temsil eder. Siyah ve beyaz şeritler ise Brunei başkanlarını simgeler. Bu videoda öncelikle Brunei hakkında genel bilgiler verdim. Ardından Brunei'nin bayrağından bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.